Herkese merhaba, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine eşimle video çekiyoruz. Arka arkaya bugün çektiğimiz 3. video oluyor. Biz zaten dünden biraz yorgunduk. Bir de bugün evi toparladık. Ondan sonra 3. videoyu çekiyoruz. Artık gerçekten biraz yorulduk yani. Ama yine de çekmek istedik.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Evet. Videoya başlamadan önce beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şu an böyle içerik ürettiğim bir Instagram hesabım yok. Kişisel kullandığım böyle 3 takipçili falan gizli bir hesap olarak duran bir Instagram hesabım var. Ama takip ederseniz büyürse sonra oradan da içerikler üretebilirim. Bu kanalda çoğunlukla işte aklımıza gelen şeyler, vlog falan o tarz şeyler yapacağız. Tek başıma da içeriklerim olacak. Eşimle birlikte de olacak. Bugün onunla birlikte olsun istedim. Bir de bu ara yılbaşı içerikleri üretmeyi düşünüyoruz. İşte süs hazırlayacağız, yılbaşı süsleri falan. O tarz bir şeyler yapacağız. Ama bugünkü videomuzun konusu böyle biraz klişe başlayalım dedik. İşte bir gün ben dışarıdan ses geliyor biraz. Camı açtım çünkü biraz bana bugün sıcak bastı. Evet, ben akşam oturdum 15 tane soru hazırladım. Aynı soruları eşim benim için, ben de onun için cevaplayacağım. Böyle bir video olsun istedik. Bunu ilk video olarak yayınlamayı düşünüyorum. Üçüncü çektiğimiz ama ilk bu olsun diye düşünüyorum. Önce sen daha hiç konuşmadın ya.
Ben de bilmiyorum içeriği arkadaşlar.
Bir şey söyle. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> 1,5 dakikadır ben konuşuyorum.
Sıra bana ne zaman gelecek diye bekliyordum. Maşallah yani car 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 konuşuyor.
Sustum.
Hı. Kadın milleti. Allah sabır diliyorum. İçeriğin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Eşini ne kadar tanıyorsun, nasıl yapacağımızı, nasıl edeceğimizi hiç konuşmadık. Ben anlatacağım dedi.
Ben akışına bırakıyorum direkt.
Anlatmasını bekliyorum.
Pat diye videoyu başlatıyorum, sonra şunu yapacağız diye söylüyorum, sonra haberi oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar, klişe sorulardan başlıyorum. Sorularımın hepsini göstermeyeyim. Şu arkası boş değil mi? Tamam. Başlıyorum. İlk sen cevapla.
Tamam, ne soracağını bilmiyorum.
Tamam, soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3. En sevdiğim yemek.
En sevdiğin yemek.
Evet. Tuzak soru.
Hayır. İsmini biliyorum da şeyi unuttum.
<laughs> Nereden biliyorsun acaba? <laughs> Tuzak soru çünkü ben bile bilmiyorum. Net bir en sevdiğim yemek yok benim.
Hayır ya.
Söyle. Tarif et.
Hani yuvarlak yuvarlak içinde oluyor ya.
İçli köfte.
Hayır ya. İçli köfte değil.
Yuvarlak içinde et oluyor. Ne o?
Ya dilimin ucunda.
Beyti.
Ha, beyti. Beyti sarma.
Evet. Çok doğru. Bak ben onu unutmuşum. Evet, beyti çok severim.
Ama genel bakarsak böyle içli köfte, beyti, ondan sonra
Ama en çok sevdiğim beyti yani. İçli köfte olursa da olur ama beyti
evet, beyti çok seviyorum, doğru.
benim en çok sevdiğim.
Senin en çok sevdiğin genel olarak tavuk yemekleri ama iyice daraltırsak tavuk sote çok seviyorsun. Bildin mi?
Ya aslında tavuk sote de et döneri de çok seviyorum.
Evet.
İskender'i ama.
Evet, onu da seviyorsun. Ama gene ikimiz de birlik sayıyoruz bence. Evet, klişeden son bir klişe daha, en sevdiğiniz tatlı.
En sevdiğim tatlı.
Benimki çok basit ve bunu konuştuk da. Geçenlerde yine sormuştum.
Künefe.
Künefe.
Benim?
Senin sütlü tatlılar daha çok.
Ya bak sen genel yapıyorsun, ben nokta atışı yapıyorum.
<laughs> Tamam, sütlaç, kazandibi falan.
Bak sayıyorum da hala. Tek ne söyleyeceğim?
Sütlaç, sütlaç,
Tamam, sütlacı seviyorum. En çok sevdiğim.
kazandibi. Söyle.
Aşkım traliçe.
Trileçe mi en sevdiğin tatlı?
Evet.
Favorin.
Favorim. Sürekli dışarıdan traliçe söylemiyor muydum ben?
Aa, ne bileyim, en sevdiğin <laughs> olduğunu düşünmemiştim.
Hayır, sütlaç olsa BİM'den de alırsın, marketlerden de alırsın yani.
Ben de trileçe çok severim ha. Ama en sevdiğini bilmiyordum. Başka soruya geçiyorum. Hı. Sence ben sabahları mı daha enerjiyim, akşamları, gece falan mı? Günün hangi saati?
Gece daha enerjiksin.
Evet. Sen de aynı şekilde, ben de yanıtlayayım. İkimiz de sabah insanı değiliz. Sabahları kendimize gelemiyoruz, daha huysuz oluyoruz. Akşam saatleri geldikçe daha enerjik oluyoruz.
Ve akşam iş yapmak daha zevkli oluyor.
Evet.
Özellikle mesela ben gece video çekmeyi daha çok seviyorum.
Aynen. Ben de işlerimi daha akşama bırakmayı seviyorum. Gündüzleri çok bir şey yapmayı sevmiyorum.
Çünkü gündüzleri böyle rahat, relax, böyle günü değerlendirmek açısından.
İkimiz de aynıyız o konuda. Yeni soruya geçiyorum. En çok hangi konuda trip atıyorum?
En çok hangi konuda trip atıyorsun? Benimle ilgilenmiyorsun.
Benimle ilgilenmiyorsun, evet.
<clears throat>
Sen neyde trip atıyorsun? Ben söylendiğimde trip atıyor. Çok söyleniyorsun, çok eleştiriyorsun. Ha bir de karıştığımda. Mesela bir arkadaşına bir şey söyledi ya da işte biri onu aradı aramadı. Ben hemen böyle şey yapıyorum. Bak seni şu aradı, geri dönsene diyorum. Ya da birine bir şey dedi, bak şöyle söyleme ayıp olur falan diyorum. Ben biraz müdahale ediyorum. Sonra diyor ki beni baskılama. Benim ne dediklerime karışma.
Evet arkadaşlar ya, çünkü <clears throat> ben insanları yıllardır tanıyorum. Hani ne olduklarını bildiğim için. Hani ağır olmadı.
<laughs> Biraz ağır oldu.
Ben açık sözlüyüm yani bu konuda.
Ben de daha çok böyle kibar olunması taraftarıyım.
Ben kibar olamam yani. Hani o konuda ben haksızlığa maksızlığa gelemem. Kaldıramam yani.
Eşimde de öyle bir huy olmadığı için ben biraz şey yapıyorum. Onu bu konuda eleştiriyorum. O da ben eleştirdim diye bana kızıyor arkadaşlar.
Yani beni eleştirme.
Heh, güzel bir soruya geldik. Uyurken yaptığım komik bir şey var mı?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar rüyasında gülüyor. Bir şeyler görüyor. Gülüyor. Görmeniz lazım.
Rüyamda gülüyorum.
Bir insan uyurken güler mi ya? Bir de sonra şey soruyorum ne gördün ne gördün diye.
Daha hatta 2-3 gün önce oldu.
Bir de şey çaktırmamak için arkasını dönüyor.
Evet. <laughs> Beni uyandırıyor. Ben güldüğümün de farkına varıyorum gece. Ve şey diyorum hani anlat falan diyor. Nasıl şey yapacağımı şaşırıyorum. Anlatmamak için ne yapacağımı şaşırıyorum. Uyuyorum falan diyorum böyle. Anlatmak istemiyorum. Sabah da unuttum falan diyorum.
<laughs> Senin ne?
Senin ne? Benim cevabım. Senin komik mi? Komik bir şeyin yok da aniden böyle şey yapıyorsun. Bir yerin şey yapıyor. Bir anda kolunu hareket ettiriyorsun falan. Korkunç aslında. Komik bir şeyin yok.
Ya aslında şey bazen de
Korkunç var. Ben bir anda korkuyorum.
mesela sol tarafıma yattığımda şey oluyor. Tıkanıyorum. Nefes alamayıp
Ha, eskiden sayıklıyordu. Mesela uyandırmaya çalışıyordum. Tamam şu balonu şişireyim geleyim falan diyordu böyle. İşle alakalı şeyler söylüyordu.
ya işle alakalı daha hala görüyorum rüya da
Eskiden çalıştığı zamanlarda daha sık görüyordu. Şimdi o kadar psikolojim biraz düzelmiş.
daha sık görüyorum.
<laughs> Yeni soru. Ayakkabı numaram.
37.
37. Senin de 42-43 değişiyor.
Hı hı.
Benim de bazen duruma göre 38 olabiliyor eğer kalıplarsa falan bir şeyler. Asla yemem dediğim bir şey. Benim. Ben neyi asla yemem?
Senin.
Tuzak soru.
Aşkım sen her şeyi yersin.
<laughs> Ben hiçbir şey ayırt etmiyorum. <laughs> Sevmediğim bir bakla sevmiyorum. Başka var mı? Eskiden bamya sevmiyordum ama annem güzel yapıyor. Artık onu da sevmeye başladım. Onun dışında benim sevmediğim, yemeyeceğim bir şey yok. Her şeyi yerim.
Benim
Sen sakatat türü şeyler. Ondan sonra öyle şeyler. İşte kokoreç yiyorsun.
ne kokoreçi yok.
İşkembe falan içmez. Ben bayılırım.
Ne çorbası var? Mercimek.
Mercimek.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çorba içeceğimiz zaman ben işkembe içerim. Kelle paça içerim. Bayılırım. O mercimek içiyor. Biraz işler tuhaf ama
Evet arkadaşlar ben yemiyorum. Yani kelle paçadır bilmem nedir.
o tarz ayırt ettiği çok şey var aslında ama en fazlası o. Başka bir şeye geçiyorum. Şu ana kadar yaptığım en saçma harcama. Para harcadığım en saçma şey. Ya buna da bu para verilir mi dediğim bir şey. Ben ne aldım?
Ne aldım?
Buna bir şey bulamaz. Ben saçma para harcamam.
Ya bunu var da <laughs> neyse.
<laughs> Söyle.
Ya mesela organizasyon için biblolar aldın ya, yani en saçma şey oydu yani.
Aa, doğru. İşle alakalı saçma sapan şeyler aldığım oldu, doğru. Katılıyorum.
Straforlar mesela.
Senin söyleyeyim, bir kere dolandırıldı. Ben drone alacağım dedi. Gitti saçma sapan bir siteden drone buldu. Aldı ve eve saçma sapan <laughs> şeyler geldi.
En saçması odur. Bir de şeyi saçma buluyorum ben.
Evet.
Kendisi için normal ama oyun parası olayına yok VP aldım, UC aldım bir şeyler. Bana çok saçma geliyor.
Ama o sana saçma geliyor ama yani insanlar onları görmek istiyor. Yani onların şeylerini istediği için yani.
Haklısın. Ben senin en saçma harcamanın ne olduğunu düşünüyorum. Başka soruya geçiyorum. En büyük korkum. Ben en çok neyden korkarım sence? Böyle davranışsal bir şey de olabilir. Fobi gibi ya da böyle bir hayvan olur, başka bir şey olur, her şey olur.
Köpekten korkuyorum.
En fazla köpekten mi?
Evet.
Fareden.
Ya fareden de korkuyorum da fareyi yani çok görmediğim için köpekten şu an daha çok gördüğüm için.
Ya köpekten normalde korkmam da hafif saldırganlığı falan varsa korkuyorum, evet. Normalde korkmam yani. Senin söyleyeyim mi? Ben hayvan olarak söylemeyeceğim.
Söyle.
Senin yalnız kalmak. Özellikle bensiz kalmak. Biraz panik atağı var da bensiz hiçbir yere gidemiyor.
Evet.
Biraz zorlanıyor. Son zamanlarda biraz daha toparladı ama bence senin en büyük korkun yalnız kalmak. Geçiyorum. İlişkimiz için yaptığım en büyük fedakarlık.
<laughs> Bu soruyu harbiden cevaplayayım mı?
Cevapla.
En büyük fedakarlık İzmir'e gelmem.
Evet. Komple buraya taşınmam. Hani öğrencilik neyse de sonrasında buraya taşınmam. Senin bizim için yaptığın en büyük fedakarlık yok. <laughs> Ne yaptın kocam?
Gözün düzüne dursun be kadın.
<laughs> Ya hayır, normal şeyler dışında diyorum.
Gözün düzüne dursun ya.
Tamam, fedakarlık söyle. Benimki bak büyük bir şey mesela. Ailemi bırakmışım, buraya yerleşmişim. Bunun gibi bir şey söyle.
Ulan bir sene peşinde koştuk. Daha ne fedakarlığı bekliyorsun?
Ha, peşimde koşmuş olması fedakarlıkmış arkadaşlar. Ben bunu fedakarlık saymıyorum.
Fedakarlık değil mi? Ya bırak.
Benim takıntım var mı?
Senin her şeye takıntın var.
Benim çok takıntım var.
Senin her şeye takıntın var yani.
Var takıntılarım.
Benim
Senin takıntın yok ya. Var mı takıntın?
dırdır takıntım var benim de.
Dır dır sevmiyorum. Ama o takıntı değil ya. Ama benim çok var dedim ama söylemedim. Mesela son zamanlarda çok sinirim bozuluyor. Islak şeylerden çok rahatsız oluyorum. Eli ıslakken bana dokunmasından mesela rahatsız oluyorum. Ya da niye gözün diktin bana baktın? Mesela güldüğü zaman kesin gülerim. Karşıma geçsin böyle ehe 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 yapsın. Ben direkt gülmeye başlıyorum. Hani böyle <laughs> saçma takıntılarım var. Ufak tefek, küçük.
O tik bence takıntı değil.
Tik, aslında tik gibi bir şey, evet. En sevdiğim atıştırmalık.
Marshmallow.
Jelibon diyebiliriz. Evet, jelibon falan çok severim arkadaşlar. Senin de bisküvi. Normal bisküvi.
En sevdiğim atıştırmalık Coca-Cola.
<laughs> O atıştırmalık değil, içecek o. Geçiyorum. En çok izlediğim YouTuber. Niye bana bakıyorsun? Karşıya bak.
Ne bileyim ya, Allah Allah.
Benim en çok izlediğim YouTuber. Yine tuzak soru.
Senin en çok. Ben.
<laughs>
<laughs>
Doğru. Ben YouTube izlemiyorum arkadaşlar. Öyle bir huyum yok hiç.
Sadece YouTube'dan açtığı şey ders çalışacaksa ders.
Dizi açıyorum. Ders çalışıyorum. Evet.
Dizide tek dizi var. O da şey, Yaprak Dökümü.
Yaprak Dökümü. Aynen. Onun dışında ben birini açıp izlemeyi çok sevmiyorum ya. Sürekli bu sektöre giriyorum, kanal açıyorum falan. Ama kimseyi oturup uzun uzun izleyemiyorum ya.
Kendini bile izlemiyor yani. Utanıyor.
Evet. Son iki soru arkadaşlar. Arada da bir tane atladım. Önemli bir şey değildi. Hanginiz daha cimri? Tutumlu.
Çok cimri.
Ben biraz cimriyim arkadaşlar. Gereksiz harcama yapmayı çok sevmiyorum. Yani şöyle,
Ya ona göre gereksiz, bana göre gerekli olan bir şey.
bütçemin çok üzerinde harcamayı sevmiyorum. Yani aman alayım boş ver deyip de sonra zorlanacağım şeyleri ya da gereksiz harcamaları almayayım. Ya da daha ucuzu varsa mesela daha ucuzunu alayım. Yani çok kalitesiz değilse. O tarz cimriliklerim var. Ya da bu cimrilik değil bence ama ben çıktığım odanın ışığını kapatırım yani. Beyefendi kapatmıyor.
Ya bazen unutabiliyorum, Allah Allah.
Gereksiz şeyler kullanıyor. Bazen değil, çok unutuyorsun.
Ya unutkanım.
Gereksiz şeyler kullanıyor. Atıyorum televizyonu izlemiyorsan kapatırsın, tamam mı? Gerek yok. Sesini kısıyor. Ya sesini kısacağına kapat yani, ne gerek var? Ya da işte saatlerce bilgisayarı açık duruyor. Sallıyorum. Ben böyle şeylere dikkat ediyorum. Bu da cimrilik değil bence, tutumluluk. Ve son soruya geldik. En sevdiğin huyum.
En sevdiğim ürün.
Benim en çok hangi huyumu seviyorsun?
Şefkatli olmanı.
Şefkatli olun. <laughs> Başka?
Ya ne söyledim daha dün ya?
Daha dün söyledim. Ne kadar kibarsın dedin.
Hmm.
Çok tatlı söylüyorsun dedin.
Çok kibar değil mi arkadaşlar? Çıt kırıldım böyle.
Çıt kırıldım değilim de. Nazik olmaya çalışıyorum. <laughs> Yoksa çıt kırıldım değilim.
<laughs>
Kesinlikle.
Bak bu soruları hep sen bana soruyorsun. Ben sana hiç soramıyorum.
Ama ben de senin adına cevaplıyorum. Senin en sevdiğin huyum şey, Kesinlikle gönlümü almadan rahat edemiyor. Küstük diyelim. Hatta ben orada sinir oluyorum. Hemen 5 dakika sonra gönlümü almaya çalışıyor. Ben de hemen öyle 2 dakikada mod değiştiremiyorum. Diyorum ki bir saat sonra yap falan. Neyse ama hiçbir şekilde konuyu şey yapmıyor yani. Yok saymıyor. Normal kaldığımız yerden devam edelim şeylerine girmiyor. Kesinlikle gönlümü almak için, barışmak için uğraşıyor, çaba gösteriyor yani. Bunu seviyorum. Utandın mı?
Ne utanacağım Allah Allah.
<laughs>
Sen utan ya.
Niye utanayım ben?
Aa. <clears throat>
Öyle yani.
Evet. Başka sorumuz var mı?
Sorularımız, başka sorumuz yok, bitti.
Sorularımız bitmiş arkadaşlar.
Sorularımız bitti arkadaşlar.
Çok şükür.
Umarım keyifle izlemişsinizdir. Dediğim gibi beni takip etmeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bugün bizim için biraz daha yoğun bir gün oldu. Bu videoda söylediğimi bilmiyorum. İşte birkaç gün işe başlayınca bunu da söyledim mi?
Söyledim.
Üçüncü videoyu çekiyorum. Hangisinde ne söylediğimi bilmiyorum arkadaşlar.
Söyledim.
Tamam, sus. <laughs> O yüzden bugün böyle çok fazla dolu dolu bir içerik çekemedik. Yani daha böyle rahat çekebileceğimiz, çok zorlanmadan çekebileceğimiz şeyler yapmaya çalıştık. Ama ilerleyen dönemlerde daha böyle keyifli, daha dolu dolu şeyler yapmayı düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenmişsinizdir.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Ve lütfen yorum yazın ya. Lütfen. Görüşlerinizi çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, yorumlarda belirtin neler yapalım, bu video nasıl olmuş, nasıl olmamış, eleştirilerinizi küfür etmeden ama.
Çok merak ediyorum. Beğendiyseniz de beğenmediyseniz de söyleyin. Tabii canım. O zaman görüşmek üzere.
Çünkü benim oyun kanalımda biraz bazen küfür eden yorumlar var.
O ayrı canım.
Ondan dolayı söylüyorum aşkım.
Seninki ayrı. Benim kanalımda hiç öyle şeyler olmaz. Eskiden hiç olmadı. Bunda da olacağını zannetmiyorum.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.